Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün LOL bebek giydirmece oynuyoruz. Yeni bebeğimiz çıktı ama olsun, buymuş arkadaşlar yeni bebeğimiz. Kolay, basit. Birazcık oyunun sesini açalım. Bu ten yok. Ha, bu da. Gözleri hangi renk ya? Şuraya oturayım. Göz. Heh, buymuş. Oyun. Oyun. Saç, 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 saç. Saç nerede? Saçı nerede? Saçı nerede? Arkadaşlar saçını gören var mı? Çok zor. Bu olmasın arkadaşlar. Arkadaşlar saçını, saçı, saç. Saç, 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 saç. Neredesin saç? Burada bir yerle olmadı. Saç rengi değişmiyor galiba. Arkadaşlar bulamadık ya. Arkadaşlar bir dakikam kaldı. Hayır, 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 sakın sakın. Aa, saç rengini değiştiremiyorduk, doğru. Arkadaşlar hemen gidelim, gidelim, gidelim. Başka ne kaldı? Gözlük. Çok az kaldı saniyemiz arkadaşlar. Arkadaşlar çok az saniyemiz kaldı. Bunlar büyük şeyleri. Arkadaşlar çabuk elbiseye yetişmem gerek. Bir de ayakkabı var. Elbisemiz de bu. Son ayakkabı kaldı. Ayakkabıya süremiz yetmez. Aha, bunu da buldum. Hayır, bu da değilmiş. Ya. Bir tanesi, iki tanesini yanlış yapmışız. Aa, kıyafetimizi değiştirelim bari. Buradan giriyoruz. Toşipo. Ay, Toşip diyorum. İstediğim bütün kıyafetleri ben almıştım arkadaşlar. Saç olarak, saç olarak. Bu güzelmiş. Güzel olur. Bu da güzel olur. Gözlük olarak.
Ya arkadaşlar. Aa, buymuş şimdi şeyimiz. Ben bunun ayakkabısını ilk önce ayakkabı yapalım. Aa, bebeğimiz böyle oldu. Sonra ayakkabı ayakkabı diye uğraşmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bulduk siyah. Çok artistlikmiş arkadaş. Şimdi kıyafete gidelim hemen hemen hemen. Koş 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 koş. Nerede bunun kıyafeti? Nerede nerede nerede? Aa, bu. Hadi koş koş. Aa, arkadaşlar bakın benim karakterim. Neyse oyalanmayalım. Seni bu. Yokmuş. Kahverengi. Üstündeki şeyi nasıl çıkartacağız arkadaşlar? Arkadaşlar ben hemen saçı bulup geliyorum. Arkadaşlar buldum da saçı. Boyamak kaldı. Dudaklarımızı da boyayalım. Dudak rengi, dudak rengi. Aksesuar. Aksesuar. Aksesuar, aksesuar. Kulaklık, kulaklık, kulaklık. Çok az saniyemiz kaldı galiba. Şu an bakıyorum. Evet, kulaklık. Evet arkadaşlar oldu. Bütün hepsini tamamladım. %100 arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun burada? He? Daha yetiştirememiş bu galiba. Senin köpeğin çok güzelmiş de. Hı? Ne diyorsun? Ben gidiyorum. Gelin birazcık kendi karakterimi göstereyim. Kaç Robux'la aldığımız. Bu, bitti. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün LOL bebek tasarladık. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani beğeni diyoruz. Görüşürüz.